Sayın Başkan, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli göz gözlüler. Bu gece burada çok muhteşem bir yemekle bir araya gelmiş oluyoruz. Bunun tabii en büyük sebebi efsane takım, marka kulüp, büyük kulüp, Türkiye'yi ve İzmir'i Avrupa'da, dünya arenasında çok iyi bir şekilde, muhteşem bir şekilde temsil etmiş kulübümüzün kuruluşunun seksen yedinci yıl dönümü münasebetiyledir. Hepimize kutlu olsun. Ben her zaman şunu söylüyorum. Türkiye'nin ilk beş takımından biridir Göztepe. Çünkü bunu Göztepe'nin büyük taraftarı, Göztepe Kulübü'nün efsane isimleri ispat ettiler. Şu andaki duruma bakarak Göztepe'yi Bank Asya Ligi'nde görmekle onu o satırda değerlendirmek mümkün değildir. Çünkü Göztepe o geçmiş mazisiyle, o engin yapısıyla, o efsane durumuyla inşallah önümüzdeki yıllarda da gene Türkiye'de şampiyon olacak, gene Avrupa'da o büyük zaferlere imza atacaktır. Bizim çalışmalarımız iyi bir takım oluşturmak, Göztepe'yi daha iyi kurumsallaştırmak, istikrarlı bir yapı oluşturmak ve futbolda ve diğer branşlarda Büyük Göztepe taraftarının arzu ettiği, özlediği efsane başarıları yakalamaktır. Çabamız budur. Bunu yaparken de siz değerli Göztepe'lilerle, değerli yönetim kurulu arkadaşlarımızla, değerli teknik heyetimizle, tüm İzmir'le kucaklaşarak kenetleşecek, inşallah başaracağız ve bu sarı kırmızılı formayı Avrupa'ya kadar tekrar getireceğiz. Ben bu, bu duygu düşüncelerle hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Göztepe'mizin o büyük başarılarında tekrar tekrar buluşmak üzere, o büyük kuruluş yıl dönümlerinde bugünkü gibi tekrar tekrar bir arada olmak üzere, daha daha coşkularla kutlamak üzere hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Afiyet olsun.
Yapsana, yapsana, yapsana. Başkan bize tesis yapsana, yapsana, yapsana. Söz ver bize, başkan söz ver bize. Söz ver bize, başkan söz ver bize. Arkadaşlar zaten başkanımız tesis yapmaya geldi.
Evet arkadaşlar, Göztepe e, gerçekten e, yaptığımız plan ve projelere göre, aldığımız tahsis edilen arazilere uygun olarak çok güzel bir altyapı ve kalıcı tesislere mutlaka kazan, e, kavuşacaktır. Bunu da buradan söz veriyorum. Teşekkür ediyorum.